Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Overtake projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, Overtake projesinin içerisinde aslında birçok oyun bulunuyor. Birden fazla oyun bulunduğunu sizlere belirtebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bunlardan birisi Somnis Rumble Rush projesi. Birazdan bunun oynanışına da sizlerle birlikte göz atacağız arkadaşlar. Şu anda devam etmekte olan bir airdrop etkinlikleri de bulunuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyun içerisinde gizemli kutuları toplayarak buradan puanlar kazanabileceksiniz. Yine ticaret yaparak burada destelerimizle birlikte puanlarımızı geliştirebileceğiz arkadaşlar. Nasıl oynanır kısmına baktığımızda zaten oynanış kısmı gerçekten kolay arkadaşlar. Play Store ve App Store üzerinden oyuna ulaşabiliyorsunuz bu arada ve oynadığınızda AP puanlar kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Earn AP kısmından puanlar kazanabiliyorsunuz. Yine burada detayları vermişler, işte oyun strateji detayları vesaire bulunuyor. Sıralama maçları atabileceğiz. Yine el sanatları toplayabileceğiz. Buradan arkadaşlar ekipmanlarımızı geliştirebileceğiz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde bizlere sunuyorlar. Şimdi bizi ilgilendiren kısım arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şu anda bir airdrop kampanyaları bulunuyor. Airdrop'un arzının %1.4'ünü oyun oynayanlara verecekler arkadaşlar. Diğer %0.1'i ise buradaki bölüm NFT sahiplerine vereceklerini bizlere belirtiyorlar. Dediğim gibi oyuna zaten Google Play ve App Store üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Dilerseniz BlueStacks üzerinden de oyunu oynayabiliyorsunuz. Burada gösterdiği NFT kısmına geldiğimizde arkadaşlar, burada tabii ki oyun içerisindeki bölümlerden bazılarını geçmemiz gerekiyor. Sonrasında buradan NFT'yi mint edebileceksiniz. Yine burada mint edebileceğiniz birçok NFT bulunuyor. Burada NFT'leri mint etmenin temel yolu arkadaşlar, oyun içerisindeki bölümleri geçmek ve herhangi bir ücret ödemiyorsunuz aslında bu NFT'leri mint ederken. Direkt olarak Immutable cüzdanınızla bu NFT'leri mint edebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar günlük görevler de bulunuyor. Bu oyunu oynarken aynı zamanda günlük görevleri yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi AP puanlar kazanıyorsunuz. Tabii ki bu AP puan miktarına göre ise projeden airdrop kazanacaksınız. Yine arkadaşlar Steam cüzdanınızda herhangi bir buradaki gereksinimleri karşılayan oyunları oynadıysanız buradan da AP puanlar kazanabiliyorsunuz. Yine haftalık görevler bulunuyor ve Overtake Pop görevleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi işte kart yükseltme, mücevher toplama gibi görevler bulunuyor. Yine cüzdanınızı bağladığınızda burada puan kazanabiliyorsunuz. Gerçekten puan kazanabileceğiniz birçok nokta var arkadaşlar. Ama görevleri tamamlamanız gerekiyor. Yine burada mesela pop görevleri var arkadaşlar. İşte Steam görevleri bulunuyor az önce bahsettiğim gibi. Steam cüzdanınızı bağlayarak da buradan puanlarınızı alabiliyorsunuz. Mesela PUBG oynayanlara bile burada puan veriyorlar arkadaşlar. Bu şekilde bir puanlandırma sistemi gerçekleştirmişler. Koleksiyon kısmına baktığımızda burada koleksiyon kısmında da verdiği puanlar bulunuyor. İşte toplam koleksiyonlara ayrılan puanları buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bu puanları topladığınızda tabii ki daha fazla AP puan kazanmış oluyorsunuz. Bu sayede sıralamanız da yukarılara çıkıyor. Zaten referans kısmına baktığımızda arkadaşlar işte haftalık ve tüm zamanlar olarak bir listeleme var. Her pazartesi güncelleniyormuş burası. İşte birinci sıradakinin 28.000 daveti bulunuyor arkadaşlar. Öngörülen ödül görünmüyor. Fakat haftalığa baktığımızda 25.000 AP diyor. Yani buna ne kadarlık bir token airdrop yapılır bunu bilmiyorum. Fakat toplam arzın %1.4'ünün buraya ayrıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada bir NFT koleksiyonları da var. Oyun içerisinde kullanabileceğiniz paketleri NFT marketleri üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Burada tabii ki Rumble Rush oyunundaki NFT'lere buradan ulaşabilirsiniz. Bu paketleri tabii ki açtığınızda daha fazla kartınız oluyor ve bu sayede aslında daha fazla puan kasabiliyorsunuz. Toplam volümleri de buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Medium kısmına geldiğimizde ise burada OVT airdrop detaylarına ulaşabilirsiniz. İşte oyunu oynayarak aslında kazanabileceğimiz total airdrop miktarı 15 milyonluk bir token miktarı arkadaşlar. Havuza girmek için buradan görevleri tamamlıyoruz. Ek olarak burada işte havuz sıralamalarına girmek için NFT mint diyoruz vesaire. Tabii ki bunun için oyun içerisindeki görevleri tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Toplamda 15 milyonluk bir dağıtım olacak. Ek olarak burada lig sıralamaları içinde 3 milyonluk bir token dağılımı var. Yine bölümleri temizleyerek NFT elimizde tuttuğumuz için de toplam dağıtımları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aslında kolay bir şekilde burada sıralamaya girme şansınız bulunuyor arkadaşlar. Twitter'larına baktığımızda ise Twitter'larında da zaten aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorlar ve gerçekten iyi bir community'si olduğunu da sizlere belirtebiliriz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bu airdrop'a katılmanızı öneriyoruz. Çünkü herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bedava bir şekilde bu airdrop'a katılabiliyorsunuz. Oyunu eğer indirmek istiyorsanız arkadaşlar APK olarak da indirebilirsiniz. Yani telefondan oynamak istemeyenler APK olarak da oyunu oynayabilir. Ben zaten APK olarak indirdim. Birazdan sizlerle birlikte oynanış kısmına geçeceğiz. Burada zaten APK olarak indirme kısmı bulunuyor. Ya da BlueStack üzerinden dilerseniz Google Play'i bağlayarak oradan da indirme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar oynanış kısmına geldiğimizde burada gördüğünüz gibi aslında bir Tower Defense oyunu tarzında olduğunu sizlere belirtelim. Burada zaten öğretici kısmında bizlere oyunu öğretiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kartlarımızı sürükleyeceğiz. Şu anda yaklaşan bir düşman olduğunu söyledi bize ve defans yaptık. Oynanış kısmı aslında bu şekilde. Kolay bir oynanış mekanizması bulunuyor. Yani mobilden de aslında kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Karşı tarafı bu şekilde yendiğinizde zaten kazanmış olacaksınız. Exit kısmıyla devam edelim. Evet, menüye geldiğimizde arkadaşlar burada yine bizi yönlendiren bir kısım var. Öğretici kısmını da sizlere bu şekilde göstermiş olalım. Card Fragment kısmında gördüğünüz gibi bir paket açtık. Tabii ki bu içerideki NFT'lerin level'ları da var arkadaşlar. Farklı bir NFT ile değiştireceğiz arkadaşlar. Az önce kazandığımız NFT'yi Destemizi ekledik. Burada destelerinizi aslında güncelleyebiliyorsunuz. Yani oyun içerisindeki desteleriniz her zaman aynı değil. Sizin stratejinize göre değişiyor arkadaşlar. Burada yine kartın özelliklerini, statslarını detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Oynanış kısmı gerçekten güzel arkadaşlar. Bunu sizlere belirtelim. Yani sıkılacağınız bir durum yok. Play to airdrop projesi olduğu için de aslında denenebilir bir proje. Ek olarak tabii ki sosyal medya görevlerini de yapmanız gerekiyor ve Steam hesabınızı da bağladığınızda buradan güzel puanlar kazanabiliyorsunuz. Buradan yine NFT'mizi gönderelim. Yani temel amaç burada herhangi birini alt etmek. Buradan zaten karşı defansın herhangi bir kısmını alt ettiğimizde direkt olarak maçı kazanmış oluyoruz. İlk win ödüllerini vesaire görebilirsiniz arkadaşlar. Siz şimdi girdiğimiz savaş ise aslında online bir savaş. Bunu da sizlere göstermiş olalım. Evet, stage kısmını açtık arkadaşlar. İlk ödülü kazandık. Burada ödüllerimizi görebilirsiniz. Bu şekilde kolay bir şekilde aslında farm gerçekleştirebileceksiniz arkadaşlar. Yine chapter'ları bu şekilde geçebilirsiniz. Burada yine eventler var. Dilerseniz eventlere katılabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çekilişe katılacağınız bir ortam var. Mesela katılalım. Lobby kısmında, kart kısmında kartlarınızı ayarlayabilirsiniz. Shop kısmında dilerseniz buradan NFT de alabiliyorsunuz. Türk lirasıyla alımlar da bulunuyor arkadaşlar. Bu şekilde aslında kasabileceğiniz kısımlar var. Mission kısmında ödüllerinizi dilerseniz buradan alabilirsiniz. Bu kısımlarla birlikte ne kadar fazla gold kasarsanız, ne kadar fazla oyun içerisinde aktif olursanız o kadar fazla airdrop alabileceğiniz bir ortam bulunuyor. Yine arkadaşlar projenin farklı farklı oyunları da çıkacak. Burada fragmanlarını da zaten görebilirsiniz. Bir FPS tarzında bir oyunları da olacak. Overtake projesinin. Ek olarak burada Golden Guardians projesinde çıkacakmış. 2024'ün 3. çeyreğinde aktif olacağını belirtiyorlar. Gerçekten tatlı bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Ama şu anda aktif olarak airdrop kazanabileceğiniz proje Somnis Rumble Rush projesi arkadaşlar. Bu şekilde dediklerimi takip ederek airdrop'tan hakkınızı alabilirsiniz. Genel manada sizler için aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.